Herkese merhabalar. Bugün yanımızda yine her zamanki gibi Xelly ile, evet görüyorsunuz Xelly yanımızda. Bugün ne oynuyoruz Xelly?
Gemi yapıp en sona gitme oyunu.
Build a Boat oynuyoruz yani. Ee, şimdi bizim burada malzemelerimiz var, bu kadar.
Bende de var.
X L'de de o kadar var. Ee, biz şimdi durduralım bir videoyu. Bir tekne yapıp yeniden videoda, videoyu başlatayım.
Bence
Heh, ne söyle?
ee, yani sağlam bir tekne yapalım çünkü engellerimiz zor olabilir önümüzdeki.
Bilmiyorum, yapacağız işte bir şeyler. Biz yapıp gelelim o zaman. Bay bay. Evet arkadaşlar, gemimiz bitti. Şöyle gösterelim birazcık. Boktan bir şey oldu ama olsun. Önde minigun var kocaman. Dışı darmadağınık. Arkası motorlar var. Şöyle bayraklar var iki tane. Burada da sürücü koltuğu ve bir de Doğa Köse koltuğu. Şimdi yola gidelim hadi Doğa. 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 Doğa ne yapıyorsun oğlum? Doğa hadi.
Tamam.
Bin artık.
Ben bildim.
Şimdi fırlata bas. Evet tamam gidiyoruz.
Bak yanında yol da var.
Lan sola gidiyoruz dur. Ben sadece bir motoru yönlendirebiliyorum ama. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar böyle gidiyoruz ama. Hayırlısı. Doğan'ın motor yönlendiremiyorum. Soldaki motor çalışmıyor galiba.
Şeyleri, balonları ne zaman çalıştıracağız?
Üste tıklayıp çalıştırabiliyoruz onu da.
Niye çalıştırdın peki?
Bir etki edeceğini sanmıyorum. Çalıştır çalıştırabiliyorsan sen. Ben biraz zor şu an çünkü. O mot- motor patladı bile.
E, en arkaya koyduk tabii patlar.
Böyle akışına bırakalım gitsin hadi ya. Balonlar aktif şu an. Ama kaldırma yetmiyor. <clears throat> Ateş etme! Ne yapıyorsun? Ateş ettirme şunu oğlum.
Tamam. Öne tararsan taşları götürüyor ama galiba.
Bizim bu öndekiler işe yarıyor ha. Bayağı koruyorlar. Bakalım. Gidiyoruz işte. Ben bu motoru niye kontrol edemedim acaba ya?
Çekil ben kontrol edeyim.
Ay şu an nersek düşeriz ikimiz de.
Halen daha gidiyoruz. Teknenin yönü düzelse bari de. Nereye çarparsak yer ona dönüyor.
Lan minigun düştü.
Düşsün zaten, bir şey yapmıyordu minigun. <clears throat> Gideriz bence daha ya.
Çok gidebileceğimi sanmıyorum ama.
Bir map daha rahat gideriz.
Ön zaten yıkılıyor. Az kaldı.
Arkamız sağlam.
Arkayı çevirsek çok mantıklı olacak da.
Motor olsa çevirirdim biliyor musun? Burada timsah mı var? Bunlar bize sıkıyor mu? Öyle bir şey var sanki. Bunlar ateş ediyordu. Yokmuş. Ama onlar çarpmamamız lazım. Evet çarp... Tamam. Aa bak sıkıyorlar bak.
Evet öldük.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Bunda da bossları var herhalde bak. Boss da sıkıyor. Şu an üçü birden tarıyorlar bizi. Sal artık, tamam yeter, gittik biz. Hmm, bu map'ti. Bu map'teyiz.
Oğlum hepsini bitir, yani çoğunu bitirdik mi?
Ne oluyor lan? Aa yerden sular fışkırıyor burada.
Çarparsak evet fışkırıyor.
Baya geldik. Sağda da görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört map kaldı bitirmeye. Bitirir miyiz lan harbiden?
Bilmiyorum. Diğer mapler zorsa bitiremeyiz.
Bir tane timsahlı map var, ben ondan korkuyorum.
Daha hala altımız sağlam bu arada. Altımız...
Doğa koltuğa otur, Doğa koltuğa otur, Doğa koltuğa otur.
Koltuğum yıkıldı.
Doğa koltuğa otur. Doğa koltuğu... Heh.
Koltuğum yok diyorum, sen koltuğa otur diyorsun.
Şu koltuğu gösteriyorum zaten. Şu an oturduğunu gösteriyordum ben de.
Benim yanım hiç sağlam değil ama.
Ben en ortadayım.
Yani diğerine geçsem çok güzel olacak yani.
Nükleer map. Nükleer map.
Çarparsak patlıyor mu?
Bir şey mi oluyor acaba? Çarpacağız. Aa, aa, bin, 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 bin.
Hayır öldüm.
Oh. Diğer koltuğa otur. Aynı yerde bir tane daha var. Heh, helal.
Kafam yok.
<laughs> Doğa gel kaldı. Balon da bırakalım gitsin, bir şey yaptığı yok zaten. Boş beleş takılıyor. Bir tane daha çarpmayalım lütfen. Tamam geçtik geçtik. Nükleer çarpmadık bir daha. Şimdiki map'ten korkuyorum ama.
Oha.
Lan ne oluyor?
Öldük. Timsahlar var. Ben öldüm.
Arkadaşlar kel kaldım, gidiyorum.
Doruk hadi dayan. Hayır Doruk. Doruk bir. Ya abi.
Öldüm.
Çok iyi gitmiştik ya.
Bayağı iyi gittik. Son iki map kalmıştı. Kaç para aldık acaba?
Ben altmış dört lira aldım ya.
Ben altmış yedi aldım. Aha, ödüller veriyor bir de.
seksen iki liramız var. Ne alabiliriz?
Ben de altmış yedi var. Bakalım ne alabiliyorum.
Kutu açayım mı?
Ee, kırk beşli kutudan açabiliyorum ben.
Ben de.
Bir tane açalım. Bakalım ne çıkacak.
Bu ne lan? Bu ne acaba?
Onu ben de bilmiyorum.
Sana mı çıktı?
Hı hı.
O zaman bu videonun burada sonuna geldik mi Xelly Bey?
Evet. Ben şu iki tane şey var, onları da açayım.
Tamam, o zaman görüşürüz. Hatta son bir kutuda şunu açalım on beşe. Sonra da kapatalım videoyu. Bundan ne çıkacak ki zaten. O zaman Xelly'cim. Bye bye.
Bye bye.